Merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle Türkiye'de son zamanlarda çok fazla duyduğum, gördüğüm drill rap müzik, giyim tarzı, çetecilik olayları ve gangsta takılmaya çalışan o tırnak içinde illegal arkadaşlar hakkında konuşacağız. Hem bilgilendirici hem de biraz da eleştirel bir podcast olacak. O zaman dilerseniz önce jenerik sonra video, buyurun başlayalım. Şimdi öncelikle terimleri açıklamak lazım. Ana konumuz rap müzik. Drill rap müzik ise şöyle bir olay. Oldukça karamsar, kötümser, nefret söylemi yüksek ve şiddetli bir müzik tarzı. Gangsta dediğimiz olayın da iki tane anlamı var. Yani ben müzik tarafını sizlere anlatacağım. Daha çok yasa dışı şeylerin yüceltilmesine yönelik. Ben uyuşturucu içiyorum, silah kullanıyorum, çetecilik işleriyle uğraşıyorum tarzı lirikler ki bunu Türkiye'de çok güzel yapan insanlar var. Örnek vermek gerekirse Massaka ve Killa Hakan. Yani ben tanınmışlardan örnek verdim. Daha bir sürü isim sayılabilir ve bu tarz şeylere özenen gerçekten çok büyük bir kitle var. En illegal benim, polisler peşimde, en güzel maddeyi ben satarım. Of, manyak bir insanım. Mesela bir video göstereceğim şimdi bu konuyla alakalı sizlere.
Hiçbir şey fark etmez ya. Kalbimi söküp söküp geri al. Kalbimi söküp söküp geri.
Evet, telif yememek için araya giriyorum. sekiz yüz seksen liraya bir mont gösterdi, bin beş yüz liraya bir ayakkabı, üç yüz yirmi dokuz liraya bir eldiven ve son olarak iki yüz doksan liraya bir maske. Evet, birisi de altına hayat sana bir şeyi vermiyorsa çal yazmış. doksan yedi miydi öyle bir şey, bayağı bir kişi de beğenmiş. Altına biri de ince kral yazmış. Evet, gerçekten çok ince. Aslında orada kapı çalmaktan bahsetmiyor, yani bir şeyi çalmaktan bahsediyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İllegal şeyler yapmak, insanlara rahatsızlık vermek ya da diğer insanların emeklerini çalmak sizleri farklı bir insan yapmaz. Sizleri sadece aptal yapar. Ya da duymak istediğinizi söylüyorum. Daha kötü bir insan yapar. Evet, şu anda gerçekten orgazm seviyesine geldi o arkadaşlar. Bir dakika Enes, yoksa sen Massaka'ya ve Killa Hakan'a da mı öyle diyorsun? Diğer gangsterlara da mı öyle diyorsun? Hayır, işte tam olarak ayırt edilemeyen nokta bu. Massaka ve Killa Hakan gibi insanlar bu yolu kendileri seçmediler. Bu videoyu yapmadan önce de zaten onların hayatlarıyla alakalı birçok şey biliyordum. Yani yanlış anlaşılmasın, onların açıkladıkları kadarıyla biliyordum. O insanlar gerçekten de böyle şeylerin içinde doğdular ve buna mecburdular. İllegal işler yapmak durumundaydılar. Çünkü orada kurallar gerçekten böyle işliyor. Yoksa Massaka, Killa Hakan kötü insanlar değiller. Ancak içinde bulundukları toplum, yaşadıkları ortam, gördükleri zorluklar, çektikleri çileler, devlet içinde devletin oluşması onları bir noktada illegal işler yapmaya yönlendirdi. Ve bu da doğal olarak onların müziklerine yansıdı. Bu insanlar zaten böyle bir ortamda doğdular. Ancak bunlara özenen, onlar gibi olmaya çalışan sen çocuk kimsin? Nerede doğdun? Ne yaptın? Ne gördün? Kendi kendinize karanlık bir dünya yaratıp onun içinde en gangsta benim diye takılmanıza gerek yok. Gerçekten çalışıp bu ülkeye faydalı olabilirsiniz. Oradaki doksan yedi beğenen kişiye söylüyorum ve özellikle onu yazan kişiye. İnsanların emeklerini çalmak iyi bir şey değil. Bunları salak salak dizilerde insanların beynine empoze ettiler. Ancak bunlar iyi şeyler değil. Bakın, rap müzik bir direnişin sonucudur. bin dokuz yüz yetmişlerin başında siyahi halk Amerika'da gerçekten çok büyük zorluklar çekiyordu. Bunları araştırıp görebilirsiniz. Bir siyahi ve bir beyaz aynı tuvalete giremiyordu. Aa, çok medeni ve çok gelişkin Amerika'ydı değil mi orası? Hayır arkadaşlar. O çok özendiğiniz milletlerin, o çok özendiğiniz insanların zamanında neler yaptığına iyi bakın, iyi araştırın. Devam ediyorum. Ve bin dokuz yüz yetmişlerin başında rap müzik çıkarken, ki siyahi insanlar sayesinde bu müzik türü ortaya çıkmıştır, ortada bir direniş vardı. Gerçekten bir baş kaldırıydı rap müzik. Sonra tabii ki evrildi, farklı türleri oldu, bazen kafa sallattı, bazen kaşlarımızı çattı. Bir sürü farklı hissi bir sürü farklı insana yaşattı ve şu an geldiğimiz noktada dünyanın en çok dinlenen müzik tarzı. Kulağımdaki sesleri algılamaya başladığımdan beri rap müzik dinleyen biri olarak şunu söyleyebilirim. Siz sadece keko özentilersiniz. Yol kenarlarında temiz çocuklardan elli kuruş isteyen kekolardan tek farkınız, bir dakika. Hiçbir farkınız yok. Gangsta olmanıza, içeri girip çıkmanıza, insanları bıçaklamanıza ya da farklı illegal işler yapmanıza gerek yok. Müzik zevkinize kesinlikle karışmıyorum ve o drill dediğiniz parçaları, gangsta dediğiniz parçaları ben çok öncelerden beri dinliyorum zaten. Ama zorunluluktan bunları yapan insanlarla hiç alakası olmayan insanları karıştırmayın. Arada inanılmaz kültür farkları varken farklı kültürleri kendinize bu kadar empoze etmeyin. Evet, bu kültürün doğduğu yerde gangsta diye bir şey olmak zorundaydı. Amerika'da özellikle o dönem gerçekten bazı işler illegal yollardan işliyordu. Siyahiler eziliyordu. Toplumda hepsi bir hiçti. Sonra çetecilik baş gösterdi. Sonra daha farklı şeyler. Ama Türkiye'de böyle bir kültür yok. Sen bu kültürü gelip Türkiye'de uygulamaya çalışırsan işte böyle çuvallarsın. Aranızda sıfır bir izleyen var mı bilmiyorum. Benim çok yakın arkadaşlarım izliyor. Ben de bir dönem baktım, merak ettim çünkü. Gerçekten güldüğüm birkaç tane sahne oldu. Çünkü o kötü oyunculuklar o kadar kötüydü ki dedim ah, tamam burası komik. Mesela o dizide çok komik bir olay var. Asıl amaç uyuşturucudan insanları uzak tutmak. Bir uyuşturucu savaşı var. Ancak aynı zamanda dizinin içinde silah kullanımı var, adam bıçaklama var, türlü illegal işler var. Bunların hepsi serbest, hiçbir sıkıntı yok ama uyuşturucu kullanmayın. Ha bir de hırsızlık da vardı evet. Ulan hırsızlık taktiği gösteriyordu adamlar ya. Mutlaka kullanılmıştır yani. Yani bu kadar kendi içinde çelişen bir dizi hayatım boyunca görmemiştim. Ha komik miydi? Komikti. Böyle bir kültür var mıdır Adana'da? Gerçekten bu kadar şiddetli yaşayan insanlar var mıdır? Vardır, olabilir. Hatta Ruhi Çenet'in böyle bir videosu vardı, onu da izlemiştim. Şaşırtıcı bir içerikti benim açımdan. Çünkü Adana'da gerçekten böyle yaşayan insanlar varmış. Mesela onlara bir şey demiyorum. Tabii ki yaptıkları şey yanlış. Ancak öyle bir ortamda doğmuşlar. Ya buna diyecek bir şeyimiz yok. Bazen gerçekten böyle şeylere mecbur kalabilirsin. Tıpkı Killa Hakan Massaka örneğindeki gibi. Ama özenti başka bir şey. Bakın aradaki çizgi çok incedir. Burayı kaçırmayın. Eleştirdiğim asıl nokta da burasıydı. Evet, bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Discord sunucumuz açıldı. Aşağıya linklerini bırakıyorum. Mutlaka gelin. Bir günde on bin kişi olduk. Oha falan yani. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, bu kadar söyleyeceklerim. Hoşça kalın.